Dün akşam siz eşinizle konuşurken istemeden kulak misafiri oldum. Demek sizin de bir kızınız var.
Bir değil iki kızım var. Bir de oğlum var. Kızım üniversitede moleküler biyoloji okuyor. Ne diye sorarsam bilmiyorum. Herhalde iyi bir şeydir.
Benim de babam avukat olmamı hiç istememişti. Hep doktor olmamı isterdi.
Öyledir. Babalar ister, kızlar da hep canlarının istediğini yaparlar.
Avukat olmaya 14 yaşımdayken babam vahim miktarda silah bulundurma suçundan 9 yıl ceza yediği gün karar verdim. Avukat olduktan sonra da tüm davalarıyla ben ilgilendim.
Baban senin gibi bir kızı olduğu için çok şanslı. Bunun için oturup kalksın, dua etsin. Kan davası meselesiyle ilgili yaptıklarını da anlattı bana.
O evlilik bir hataydı. Bugün olsa başka türlü halletmeye çalışırdım.
Reis, motor soğutma sıvısından bir ikaz geldi. İleride bir benzinlik var. Dursak olur mu?
Demir, ben bir lavaboya gidiyorum.
Tamam reis.
Ben de kendime kahve alacağım. Siz de ister misiniz?
Yok, ben çaycıyım.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.